Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızıların yeni yıldızı Real Madrid'den gelebilir. Transferde büyük sürpriz. Galatasaray'da transfer operasyonları devam ediyor. Sarı Kırmızılar bir yandan Osimhen transferine odaklanırken bir yandan da diğer bölgelere yapacağı takviyelere hız verdi. Bu doğrultuda Cimbom'un gündemine flash bir isim geldi. Aslan, İspanya La Liga devi Real'in yıldızı için devrede. Futbolu bırakan Mertens'in ayrılığı sonrası on numara pozisyonuna takviye isteyen Galatasaray'da arayışlar devam ediyor. Sarı Kırmızılar bir yandan listedeki isimlerle görüşürken bir yandan da kulübe sürekli menajerler öneri getiriyor. Takvimin haberine göre Cimbom'a önerilen son isim Dani Ceballos oldu. Real formasını giyen İspanyol orta sahayla ilgili bir süredir ayrılık iddiaları konuşuluyordu. Yıldız futbolcunun direkt ilk on birde oynayabileceği bir takıma gitmek istediği, bu nedenle menajerlerin Galatasaray'ın kapısını çaldığı öğrenildi. Yönetimin yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla ilgili durumu teknik heyete ilettiği aktarılmış. Okan Buruk'un raporu olumlu gelirse görüşmeler devam edebilir. Geride kalan sezonda kırk beş maçta oynayan Ceballos iki bin elli sekiz dakika süre buldu. İspanyol orta saha iki gol pası verdi. İspanyol yıldızın asıl bölgesi orta saha. Ancak sol kanatta ve on numarada görev yapabiliyor. Bu anlamda tam bir joker. Real Madrid muhtemel ayrılıkta gereken tüm kolaylığı gösterebilir. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun kontratı otuz Haziran iki bin yirmi yedide bitiyor. Dani Ceballos sürekli forma giyebileceği bir takımda oynamak istiyor. İspanyol futbolcu iki bin yirmi altı Dünya Kupası öncesi düzenli olarak forma giymek istiyor.